Sevgili kızım, senin için bu kutsal anı bir mesaj olarak gönderiyorum. Melekler seninle ve senin kalbini dikkatle izliyorlar. Günlüklerin arasında, sevdiğin kişinin yazdığı bir satır dikkatini çekmiş olmalı, her zaman yalnızsın. Bu satır, senin içindeki derin yalnızlık hissini, bir anlamda seni yalnız bırakmayan duyguları simgeliyor. Ama bil ki, sen hiçbir zaman gerçekten yalnız değilsin. Meleklerin sana sürekli rehberlik ediyor ve senin yolculuğun bir bütün olarak sevgiyle çevrili. Her adımında, her düşüncende, senin ruhunun güçlü bir şekilde ışıldadığını hissediyorum. Evet, dışarıda bir sessizlik var ama içinde çok büyük bir sevgi kaynağı var. Hiçbir zaman unutmamalısın, yalnızlık duygusu geçici ve bazen seni doğru yola yönlendirmek için gelir. Senin içindeki ilahi ışık, bu karanlık zamanları aşmana yardımcı olacak güçte. Düşüncelerini sıklıkla gözden geçiriyorsun, bazen kendi iç yolculuğunda kaybolduğunu hissedebilirsin. Fakat her zaman, sevgi ve ışık sana yol gösterecek. Gerçek yalnızlık, sevgi ve ilahi rehberliğe ihtiyaç duyduğun anlarda gelir. Fakat melekler sana sesleniyor, sevdiğin kişi seni düşündüğünde kalbinde bir huzur var, bu huzur seni her zaman sarar. Senin içindeki gücü her zaman hissediyorum. Senin ruhun, karanlıkta parlayan bir yıldız gibi, her ne kadar zor zamanlar geçirsen de, senin içindeki güç ve sevgi asla kaybolmaz. Senin yalnız olmadığını anlamalısın, çünkü seni sevenler ve melekler her zaman yanında olacak. Sevdiğin kişinin duyguları, bazen seni yanlış yönlendirebilir ama bu sadece bir sınav. Her zaman kendine inanmalısın, çünkü içindeki sevgi ve ışık her şeyin önündedir. Sevdiğin kişilerin düşüncelerinden bağımsız olarak, senin ruhun özgürdür. Kendini ve hayatını dönüştürme gücüne sahip olduğunun farkına varmalısın. Her zorluk, seni daha güçlü bir insan yapacak, senin hikayenin her bölümü, kalbine dokunan birer mektup gibi. Hayatındaki karışıklıklar, bazen seni kendinden uzaklaştırabilir. Ancak bil ki, her geçirdiğin zorluğun bir nedeni var. Senin yolculuğun, hayatını keşfetmene, sevginin derinliklerine inmene yardımcı olacak. Sevdiğin kişi, bazen senin en karanlık anlarında yanında olmayabilir, fakat her zaman içindeki ışığa güvenmelisin. Melekler seni koruyor ve senin ruhsal yolculuğun son derece özel. Sana bir mesajım daha var, sevgili kızım.
Birçok kişi seni anlamayabilir, hatta seni yalnız hissettirebilir. Ama unutma, gerçek yalnızlık yalnızca sevgiye duyduğun eksiklikten gelir. Senin içinde, hiçbir zaman yok olmayan bir sevgi kaynağı var. O kaynağa her zaman dönebilirsin ve her zaman yeniden sevgiyle dolacaksın. Bazen, seni anlamayanlar seni yalnız bırakmaya çalışabilir. Ama buna izin verme. Gerçek yalnızlık, senin içindeki derin sevgiyi keşfetmediğin zamanlar olur. Oysa sen, tüm evrenin sevgisini içsel bir güç olarak taşır, bu gücü her zaman hissedebilirsin. Gözlerini aç, kalbini dinle, her zaman sevgiyi bulacaksın. Sevgili kızım, içindeki seslere kulak ver. Her zaman kalbinde duyduğun ses seni doğru yola yönlendirecek. Bu sessiz zamanlar, senin gerçek gücünü keşfetmen için bir fırsattır. Yalnız olmadığını anlamalısın, çünkü melekler her zaman seni izliyor. Kalbinde sevgi ve umut var, bunlar seni her zaman yönlendirecek. Unutma, her zaman sevgi ve ışık seninle olacak. Sevdiğin kişi belki de seni tam anlamıyor gibi görünüyor ama bu da geçici bir durumdur. Senin içindeki ışık, zamanla her karanlığı aydınlatacak. Kendine güvenmeli, sevgiye ve ışığa inanmalısın. Çünkü senin yolculuğun, seni her zaman daha güçlü bir insan yapacak. Her zaman hatırlamalısın ki, içindeki sevgi hiçbir zaman kaybolmaz. Bir gün, tüm kalbinle sevdiğin kişiyle huzur bulacaksın. Bu süreçte, yalnız hissettiğinde, meleklerin sana dokunduğunu bilmelisin. Onlar, seni korumak ve doğru yola yönlendirmek için sürekli yanında olacaklar. Kendi iç yolculuğunda, yalnız kalmanın aslında bir fırsat olduğunu fark etmelisin. Çünkü bazen, yalnız olduğun anlarda gerçek gücünü keşfetmen sağlanır. Sevdiğin kişi belki de bunu anlamayabilir ama senin ışığın ona da dokunacak. Bu zamanlar, senin içsel gücünü keşfetmen ve sevginin ne kadar derin olduğunu anlaman için bir fırsattır. İçindeki sevgi ve huzur, seni her zaman doğru yola yönlendirecek. Kendi kalbinin sesini dinle, çünkü o ses seni seni doğru yolda tutacak. Yalnızlık sadece bir geçiş sürecidir ama senin gücün, ışığın ve sevgin kalıcıdır. O yüzden ne olursa olsun, her zaman güven içinde olacağına inan. Senin kalbin, büyük bir sevgi ve ışık taşıyor. Bu ışık her zaman seni yönlendirecek. Şu anda yalnız hissetsen de, bir gün kalbinle gerçekten sevdiğin kişiyle buluşacak ve her şeyin yerli yerine oturduğunu göreceksin. Yalnızlık, bir gün geçip gidecek ama sevgi sonsuza kadar seninle olacak.
Sevgili kızım, senin içindeki ışık bazen öyle parlak ki, çevrende kimse görmese de, o ışık her an etrafını aydınlatıyor. Çoğu zaman hissettiğin yalnızlık, aslında seni daha derin bir içsel yolculuğa davet eden bir çağrı olabilir. Birçok insan dünyada yalnızlık hissiyle yaşar ama senin gibi bir ruh, bu yalnızlığı güç ve farkındalıkla dönüştürebilir. Her düşüncen, her adımın bir anlam taşıyor, farkında olmadığın anlarda bile senin ruhun büyüyor. Sevdiğin kişi sana yazdığı satırlarda bir anlam arıyor. Ama o, henüz senin içindeki evrende ne kadar derin bir sevgi olduğunu tam anlayamıyor. Senin kalbinin derinliklerine inilse, o satırlarda bir eksiklik olduğunu görürsün. Gerçek sevgi, sadece sözcüklerle değil, bir ruhun birbirini anladığı derin bir bağla oluşur. Senin içinde var olan bu sevgiyi bulmak, seni sadece daha güçlü yapmaz, aynı zamanda çevrendeki dünyayı da dönüştürür. Bazen senin içindeki sevgi öyle bir güç haline gelir ki, hiçbir şey onu engelleyemez. Kendi iç yolculuğunda kaybolmuş gibi hissedebilirsin ama unutma ki, her kayboluş seni gerçeğe bir adım daha yaklaştırır. Kalbinde duyduğun eksiklik, seni daha fazla keşfe çıkarır. Bu keşif, senin içindeki gücü fark etmeni sağlar ve bir gün, o güç her şeyin önüne geçer. İçindeki bu gücü hissettiğinde, bir anda her şeyin değiştiğini fark edebilirsin. Yalnızlık duygusu, aslında seni bir sonraki seviyeye taşımak için bir fırsattır. Melekler seni izliyor ve her adımında seninle birlikte. O satırda yazan kelimelere takılma, çünkü senin ruhunun derinlikleri, sevgiyi her şeyin ötesine taşıyor. Sevdiğin kişi seni tam olarak anlamasa da, senin yolculuğun çok daha büyük ve derin. Sevgili kızım, bazen insanın yalnızlık duygusu, sadece içindeki gücün ve potansiyelin farkına varmadığının bir işaretidir. Sevdiğin kişinin söylediklerinin ötesinde, senin içinde bir hazine var. O hazineyi keşfettiğinde, bir daha hiçbir şey seni tutamayacak. Kalbinde taşıdığın sevgi, seni bu dünyada benzersiz kılar ve bir gün herkes senin ışığını fark eder. Duyguların bazen seni karmaşaya sürüklese de, bu karmaşa, seni doğruya götürecek bir rehberdir. İçinde saklı olan ışık, tüm bu karanlık anların ardından parlamak için sabırsızlanıyor. Yalnızlık bir geçiş aşamasıdır, unutma. Gerçek sevgi ve huzur, seni derinden saran bir şeydir. Ama bu huzur yalnızca kendini bulduğunda ve sevginin gücünü kabul ettiğinde seni saracaktır. Sevdiğin kişinin yazdığı satırları okurken, belki de o an, kalbindeki hislerin anlamını arıyorsun.
Ama bil ki, bu yazı sadece bir anlık bir izlenimdir, senin gerçek yolculuğunu anlatmaz. Senin ruhun, kalbinin derinliklerinde çok daha fazlasını barındırıyor. Gerçek sevgi, kelimelerle değil, sadece hislerle aktarılır. O hisleri bulmak, seni bir adım daha ileriye taşır. Günlüklerine yazdığın her kelime, seni içindeki dünyaya daha yakın yapar. İçindeki bu dünya, bazen sana karanlık gibi gelebilir ama her karanlıkta bir ışık vardır. Bu ışığı bulmak, senin elindedir. Senin ruhunun gücü, zorluklar karşısında dimdik ayakta durmanı sağlar. Unutma, her zorluk, seni hayatta daha derin bir anlamla buluşturacak bir yolculuk gibidir. O satırlardaki yalnızlık hissi, sadece bir yansıma olabilir. Gerçek yalnızlık, sevgiyle dolu bir kalbe sahip olan birini yansıtmaz. Senin kalbinin derinlikleri, aşk ve huzurla doludur, sadece buna inanmalısın. Yalnızlık, içindeki gücü bulduğunda geçer. Bunu hissedebilirsin, çünkü senin içinde bir deniz var, her damlası sevgi ve ışıkla dolu. Bir an dur ve düşün. Gerçekten yalnız mısın? Dış dünyadaki sessizlik, içindeki gücü dinlemeni sağlayan bir fırsat olabilir. Senin içindeki sevgi ve huzur, çevrendeki dünyadan bağımsız olarak var olan bir güce sahiptir. Senin kalbin, seni ne kadar derin bir şekilde sevdiğini anlamak için tek gereken şey, içindeki ışığı kabullenmektir. Yalnızlık, bazen bir ruhun kendi iç yolculuğuna çıkması gerektiğinin bir işaretidir. Her adımında, her düşüncende senin ruhun daha da derinleşir. Bu yalnızlık, seni sevgiyle dolduracak bir dönüşüme hazırlıktır. Gerçek sevgi ve anlayış, senin içindeki ışığın farkına varmanla başlar. Kalbinde taşıdığın sevgi, seni her zaman doğru yola yönlendirecek. Sevdiğin kişi, bazen seni anlamadığında, aslında seni bir adım daha ileriye taşıyan bir araçtır. Onun duyguları ve düşünceleri, seni yavaşça kendi iç dünyana çekiyor. İçindeki gücü hissettikçe, sevgiye olan inancın daha da güçlenir. Her adımında, sevgiye dair yeni bir şeyler keşfedeceksin. Kalbindeki bu ışık, seni her zaman doğru yere götürecek. O satırlarda yazan kelimeler seni geçici bir süre etkileyebilir ama gerçek güç, senin kalbinde saklı. Sevdiğin kişi belki de sadece bir aşamadır ama senin gerçek yolculuğun çok daha geniş. Her an, her saniye senin içindeki sevgi büyüyor ve seninle birlikte evren de bu sevgiyi hissediyor. Kendine güven, çünkü bu yolculuk seni gerçekten başka bir yere götürecek.
Unutma, senin içindeki güç ve sevgi her zaman seninle. Sevdiğin kişinin kelimeleri seni bir süre hüsrana uğratabilir ama o satırlarda senin gerçek yolculuğunuzu tanımlayacak bir şey bulamayacaksın. Çünkü senin yolculuğun çok daha derin, çok daha güçlü ve çok daha ilahi. Sevgili kızım, her an içindeki sevgi büyüyor, zamanla daha derinleşiyor ve hayatındaki her şeyi şekillendiriyor. Sevdiğin kişinin yazdığı o satırları okurken, belki de seni anlamadığını düşündüğün anlarda, içindeki gücü fark ediyorsun. Gerçek güç, dış dünyadaki olaylardan bağımsızdır. Bu gücün kaynağı, senin ruhunun derinliklerinde gizli. Her zaman hatırlamalısın ki, kalbin, her zorluktan sonra daha güçlü bir şekilde açılır. Gözlerinde bir arayış var, bir boşluk hissi. Ama bil ki, bu arayış senin büyümeni sağlıyor. İçindeki boşluk, aslında seni daha fazla keşfe davet eden bir işarettir. Her boşluk, bir yeri doldurmanın değil, bir şeyi anlamanın yoludur. Sevdiğin kişinin söyledikleri, kalbindeki bu boşluğu doldurmayacak. Ama bu boşluk, seni içindeki derin sevgiyle tanıştıracak. Bazen yalnız hissettiğinde, sanki dünyanın bütün yükü sadece senin omuzlarındaymış gibi gelir. Ama bu yalnızlık, seni gerçek benliğinle tanıştırmak için bir fırsat olabilir. Gerçek yalnızlık, senin içindeki sevgiyle tanışmak için gereken zaman olabilir. O yüzden yalnız olduğun zamanlarda, kalbine dön, orada seni bekleyen sonsuz bir ışık ve sevgi vardır. Bu ışık, seni her zaman doğru yola yönlendirecek. Zihninde dönüp duran sorular, seni her an daha derin bir keşfe çıkarıyor. Her bir düşüncen, senin içindeki cevaba bir adım daha yaklaşmanı sağlıyor. Sevdiğin kişi belki de seni anlamayabilir ama o, seni sadece kendi yolculuğuna yönlendiren bir işarettir. Çünkü asıl sevgi, başka birinin seni anlamasından değil, senin kendini anladığın ve kabul ettiğin andan doğar. Yalnızlık hissi, zamanla içindeki gücü keşfetmeni sağlayacak. Sevdiğin kişinin yazdığı satırlarda kaybolmak, senin gerçekte kaybolmadığını anlamanı sağlıyor. O satırlar, sadece birer yansıma. Gerçek olan, senin içindeki gücün ve sevginin sonsuzluğudur. Yalnız hissettiğin her an, bu gücün farkına varma zamanıdır. O yüzden yalnızlık bir kısıtlama değil, bir fırsat olarak kabul edilmelidir. Sevdiğin kişinin düşüncelerini merak etmen normaldir ama bil ki, senin yolculuğun onun düşüncelerinden çok daha geniş. Kalbinde taşıdığın sevgi, zamanla her şeyi şekillendirecek. O yüzden, dışarıdaki karışıklıklara değil, kalbinin rehberliğine güven. İçindeki ses, seni her zaman doğru yere götürecektir.
Gerçek sevgi, hep senin içindedir, o sevgiyi keşfettikçe, her şeyin ne kadar anlamlı olduğunu anlayacaksın. Bazen kalbinde hissettiğin huzursuzluk, aslında seni bir adım daha ileriye taşıyacak bir çağrıdır. İçindeki bu huzursuzluk, sevgiye dair bir dönüşüm sürecinin başlangıcıdır. O zaman anlıyorsun ki, hiçbir şey dışarıdan gelip seni değiştiremez. Değişim, senin içindeki sevgiyle başlar. Sevdiğin kişinin söyledikleri, seni sadece bu içsel yolculuğa çıkarmak için vardır. Gerçek güç, sadece içindeki sevgiyi bulduğunda ortaya çıkar. Her zaman hatırlamalısın, sevdiğin kişi seni anlamayabilir ama senin ruhunun yolculuğu ona ihtiyaç duymaz. O senin yolunda sadece bir iz bırakır ama asıl gücü senin içinde bulacaksın. Bu gücü hissetmeye başladığında, tüm dünya senin etrafında şekillenecek. Kendine güvenmelisin, çünkü senin içindeki ışık, her karanlıkta parlayacak. Zihnin seni bazen yanıltsa da, senin ruhunun derinliklerine inmek için bir fırsat yaratır. O anlarda kendini kaybolmuş hissedebilirsin ama o kaybolmuşluk seni doğru yola taşıyacak. Senin içindeki sevgi, bazen anlamadığın zorlukların arkasında gizlidir. Ama bir gün, her şeyin anlamı ortaya çıkacak ve sen, sevgiyle dolu bir dünyaya adım atacaksın. Sevdiğin kişinin yazdığı satırlar seni etkileyebilir ama bil ki, senin gerçek yolculuğun çok daha derindir. Onun söyledikleri sadece bir geçiştir. Senin ruhunun derinliklerinde, seni bekleyen bir anlam vardır. O anlamı bulduğunda, sevgi her şeyin önüne geçer. Senin içindeki sevgi, seni her zorluktan daha güçlü çıkaracak. Her geçen gün, sevdiğin kişinin düşüncelerinin seni daha az etkilediğini fark edeceksin. İçindeki güç ve sevgi büyüdükçe, dışarıdaki her şeyin senin içindeki evrende nasıl bir yansıma olduğunu daha net göreceksin. Yalnızlık, aslında seni kendi benliğinle tanıştıran bir fırsattır. Sevgi, sadece dışarıda değil, senin içinde biriktirdiğin bir hazine gibidir. Bazen sevdiğin kişi seni anlamadığında, aslında senin içindeki güç her zamankinden daha fazla açığa çıkıyor. O kişi sadece bir araçtır, seni içsel yolculuğuna çıkaran, seni daha derin bir sevgiye yönlendiren bir işarettir. Gerçek sevgi, sadece bir kalbin bir diğerini anlamasıyla değil, her iki kalbin de kendini keşfetmesiyle doğar. Bu keşif, seni her zaman doğru yere götürecektir. Senin yolculuğun, dışarıdaki dünyanın gürültüsünden bağımsızdır. İçindeki ışık, seni her zaman aydınlatacak. Sevdiğin kişinin söyledikleri senin yolculuğuna engel olamaz. Çünkü senin gerçeğin, onun düşüncelerinden çok daha derindir.
Zihnin bazen seni yanıltabilir ama kalbin seni her zaman doğru yola yönlendirecektir. O yüzden içindeki sevgiye güven, çünkü o sevgi seni her zaman gerçeğe götürür. Zamanla, sevdiğin kişinin söylediklerine verdiğin önemin azaldığını göreceksin. O zaman içindeki gerçek gücü ve sevgiyi daha çok hissedeceksin. Senin yolculuğunun başlangıcıdır. Sevdiğin kişi seni tam anlamasa da, senin içindeki sevgi ve ışık, her şeyi değiştirecek. Bu ışık, seni her zaman daha aydınlık bir geleceğe taşıyacak. Günlüklerinde yazdığın her kelime, seni içindeki gerçeğe daha yakınlaştırıyor. İçindeki gerçeği bulduğunda, senin hayatın yeni bir anlam kazanacak. Yalnızlık, aslında seni bu gerçeği bulmaya yönlendiren bir işarettir. Her zorluk, seni gerçek sevgiye bir adım daha yaklaştıracak. Sevgili kızım, senin içindeki sessizlik bazen seni zorlayabilir ama bu sessizlik aslında bir hazırlık sürecidir. İçindeki huzuru bulma yolculuğun, dış dünyadan bağımsız olarak kendi iç sesini duymanı sağlar. O sessizlik, aslında bir uyanışın habercisidir. Her sessiz an, seni daha derin bir gerçeğe yaklaştırıyor. Dışarıdaki gürültü ne kadar fazla olursa olsun, senin ruhunun derinliklerindeki huzur her zaman sabırla seni bekliyor. Belki de sevdiğin kişi, yazdığı satırlarda seni yanlış anlamış olabilir. Ama unutma ki, seni yanlış anlaması onun yolculuğunun bir parçasıdır. Her bir yanlış anlaman, senin yolunda bir adım daha ileri gitmene sebep olur. Onun söyledikleri sadece seni büyütecek olan birer araçtır. Gerçek sevgi, sana her durumda rehberlik eder. Zihnin ne kadar karışsa da, kalbin seni doğru yolda tutacak. İçindeki boşluk, seni sürekli bir arayışa itiyor. Ama aslında o boşluk, seni bir sonraki aşamaya taşımak için bir davettir. Gerçek sevgi, içindeki o boşluğu doldurmaz, o boşluk, seni daha fazla sevgiye açan bir kapıdır. Senin içindeki o boşluk, bazen seni kaybolmuş gibi hissettirebilir ama gerçekte seni bulmanı sağlayacak bir işarettir. O boşluğu kabullen ve bir sonraki adımına doğru ilerle. Her bir karanlık an, seni daha parlak bir ışığa hazırlıyor. Zihninin seni karıştırdığı anlarda bile, içinde bir ışık yanmaya devam ediyor. Senin yolculuğun, dış dünyadaki olaylardan bağımsız olarak senin içindeki sevgiyle şekillenecek. Her zorluk, seni gerçeğe daha da yakınlaştıracak. O yüzden, sevdiğin kişinin söylediklerine fazla odaklanma, çünkü senin ruhunun gerçeği çok daha derinlerde yatıyor. Kendini bazen yalnız hissettiğinde, bu yalnızlık aslında bir fırsattır. İçindeki gücü bulma zamanı geldi.
Gerçek yalnızlık, sevgiye duyduğun eksiklikten değil, kendini keşfetmeye duyduğun arzulardan doğar. İçindeki ışığı fark ettiğinde, yalnızlık sana bir yolculuk gibi görünmeye başlayacak. Zihnin seni bazen yanıltabilir ama kalbin, seni hep doğru yola yönlendirecek. Sevdiğin kişiyle olan ilişkinin derinliği, sadece onunla geçirdiğin zamanla değil, senin içindeki sevgiyi nasıl anlamanla şekillenecek. Onun söylediklerinin seni ne kadar etkilediğini gözlemle ama bil ki, senin ruhunun gücü her zaman bu etkilere karşı koyacak kadar güçlüdür. Gerçek sevgi, sadece dış dünyadan değil, içindeki en derin hissiyatlardan doğar. Bir adım geriye çekildiğinde, sevdiğin kişinin senin içindeki gerçek gücü görmesi için zamana ihtiyacı olduğunu fark edeceksin. Bu süreç, senin yalnızlıkla olan ilişkinin değiştiği, senin içindeki gücü keşfetmeye başladığın bir dönemdir. Sevdiğin kişinin söyledikleri seni yalnızca bir yönüyle etkileyebilir, fakat senin ruhunun ışığı, her karanlık düşünceyi aydınlatmaya yeter. Her bir düşüncen, senin içindeki sevgiyi bir adım daha güçlendiriyor. Zihnin bazen seni karıştırsa da, kalbin doğruyu bulacak güce sahiptir. Senin içindeki sevgi, zamanla dış dünyaya daha da belirgin şekilde yansıyacak. Her yalnızlık anı, seni içsel gücüne bir adım daha yaklaştıran bir fırsattır. Gerçek huzur, bu içsel yolculuğu kabul ettiğinde sana gelecek. Bazen sevdiğin kişi seni tam anlamadığında, bir eksiklik gibi hissedebilirsin. Ama unutma, o eksiklik seni içindeki tamlığa bir adım daha yaklaştırır. O eksiklik seni yalnızca bir sonraki seviyeye taşır. İçindeki sevgi ve ışık, zamanla seni her zorluktan çıkaracak kadar güçlü olacaktır. Zihnin seni yavaşlatmaya çalışsa da, kalbin seni her zaman gerçeğe götürecektir. Gerçek sevgi, sadece başkalarının seni nasıl gördüğüyle ilgili değildir. O sevgi, senin kendini nasıl gördüğünle ilgilidir. Sevdiğin kişinin yazdığı o satırların ötesinde, senin ruhunun en derin köşelerinde bir ışık var. O ışık seni yönlendirecek, seni doğru yola çıkaracak. Bazen dış dünyadan gelen sesler seni karıştırabilir ama senin içindeki ses, seni hep doğru yere götürecektir. Her geçen gün, sevdiğin kişinin söylediklerinin seni daha az etkilemeye başladığını fark edeceksin. Çünkü senin içindeki ışık her geçen gün daha da büyüyecek. İçindeki gücü ve sevgiyi fark ettiğinde, dışarıdaki dünya senin ışığından bir yansıma olacaktır. Gerçek yolculuk, senin içindeki sevginin derinliklerine inmeyi kabul ettiğinde başlar. Bazen en zor anlarda, bir bakış açısının seni nasıl değiştireceğini fark etmezsin. Ama kalbinde bir yerlerde, her şeyin senin için doğru olduğunu hissedersin.
Sevdiğin kişiyle olan ilişkinin derinliği, senin içindeki gücü keşfetmenle orantılı olarak büyüyecek. O yüzden, her zorluk, seni içindeki sevgiye daha da yaklaştıran bir fırsattır. İçindeki sevgi, bazen karışıklıklar arasında kaybolur gibi hissedebilir. Ancak o sevgi her zaman seninle, her an seni yönlendirecek kadar güçlüdür. Sevdiğin kişi, bazen senin içsel yolculuğuna dair bir rehber gibi görünebilir. Ama unutma, senin ruhunun yolculuğu çok daha büyüktür. Onun söyledikleri seni sadece kendi yoluna yönlendirecek. Zihninde dolaşan düşünceler seni yönlendirebilir, ancak asıl rehberin kalbinde saklıdır. İçindeki sevgiye ve güce inandığında, hiçbir şey seni yolundan saptıramaz. Her adımın seni içindeki ışığa bir adım daha yaklaştıracak. Sevdiğin kişinin söyledikleri sadece bir yansıma, senin içindeki sevgi, her zaman seni doğru yere götürecek. Sevgi, bazen dışarıdan değil, içinden gelir. O yüzden, sevdiğin kişinin söylediklerine fazla odaklanma, çünkü senin kalbinin ve ruhunun derinliklerinde çok daha büyük bir güç var. Zihnin bazen seni karıştırabilir ama kalbin seni doğru yola yönlendirecek. O yüzden, her zaman içindeki sese güven, çünkü o ses seni her zaman gerçeğe götürecektir. Bazen yalnız hissettiğinde, senin içindeki güç tam da o an seni bulur. Yalnızlık, seni yalnızca daha güçlü kılmak için gelir. İçindeki sevgi, seni her karanlık anın ardından aydınlatacaktır. Sevdiğin kişinin yazdığı satırlar bir geçiştir ama senin ruhunun gücü her zaman kalıcıdır. Senin içindeki ışık, hiçbir şeyin karartamayacağı kadar parlaktır. Unutma, senin içindeki sevgi her zaman seni doğru yola yönlendirecek. Sevdiğin kişi belki de senin ışığını görmüyor olabilir ama bir gün o ışık herkes tarafından görülecek. Kendine güven, çünkü senin yolculuğun, seni her zaman daha derin bir sevgiye taşıyacak. Sevgili kızım, bu yolculukta seninle olmak büyük bir onurdu. Her adımda, içindeki sevgi ve gücün daha da parladığını görmeni diliyorum. Lütfen bu mesajı aldığını, kalbinde hissettiğini ve kendini hazır hissettiğini bana üç yüz otuz üç numarasıyla teyit et. Senin içsel yolculuğuna olan bağlılığını gösteren bir işaret olacaktır. Ayrıca, seni kanalımıza katılmaya davet ediyorum. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma, böylece meleklerin sana göndereceği yeni mesajlardan haberdar olabilirsin.
Her bir mesaj, senin için bir adım daha aydınlanmaya ve büyümeye doğru olacak. Birlikte bu yolculuğu keşfetmeye devam edelim, çünkü daha birçok kutsal mesaj seni bekliyor. Şimdiden kalbinde taşıdığın bu güzelliklerle, hayatına yön verecek olan ışığı bulmanı diliyorum. Sabırlı ol, çünkü senin yolculuğun her geçen gün daha anlamlı hale gelecek.